Selamlar arkadaşlar. Bugün size yeni misafirimizi tanıtayım. Zümrüt Hanım. 2 gün önce akşam bahçede ağlarken buldum bunu. Annesini kaybetmiş. Bir sağa bir sola gidiyordu ağlayarak. Dayanamadım, aldım kuzuyu. Şimdilik bizimle bakalım. Zümrüt Hanım, ismini de Zümrüt koyduk. Zümrüt çok tatlı bir şey, çok şeker, tertemiz. Zümrüt kuzum. Şansı bol olsun. Hem Zümrüt'ün hem bütün kuzucukların. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz çok seviniriz. Zümrüt. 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 Hoşça kalın.